Selamlar, nasılsınız, afiyette misiniz? Keyifler nasıl bakalım? Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki bölümümüzde en son oyun motorumuzu yapmıştık ve oyun motorunu kullanmamıştık. Bugün oyun motorunu kullanacağız. Hazırsanız aşağıdan like atın, çayınızı kahvenizi alın. Başlıyoruz efendim. Para konusunda sıkıntıdaydık en son. Ee, işler var, bu işleri yapabiliriz. yirmi bir bin veriyor ama cezası da sekiz bin. Bizim adam bu işleri karşılayamaz. Bu yüzden bunlara girmeyeceğim. Daha fazla borca girmeyelim. Hatta evet abi, gündelik olsun, tamam mı? Müzik, gündelik, P C, harikalar motoruyla yapacaktık biz bunu. Gündelik bir müzik yapma oyunu. Oyunun adı da hmm, ne olsun? Oyunun adı da Hurdalika. Evet, Hurdalika. Kesinlikle Metallica ile bir bağlantısı yok. Sadece Hurdalika. Maliyetlerimiz çok yüksek ama yapacak bir şey yok abi. Ee, eksi elli bini görene kadar umarım e, sıkıntıya girmeyiz. Ki biraz da göreceğiz gibi gözüküyor. Oyun öğreticileri falan. Evet, bayağı pahalıya girecek. Ee, hikaye görevin bir önemi yok. Oynanış daha önemli. Motor mu oynanış mı pek bir şey diyemeyeceğim. Bu yüzden bir tık daha şöyle az risk alacağım ama yapacak bir şey yok. Evet, kırk yedi bin oldu bu arada. elli bini görürsek sıkıntı. Bize bir yıl içerisinde yüz kırk yedi bin olarak ödenecek bir seksen iki binlik kredi teklif etti. Mecbur kabul edeceğiz. Kabul. Abi yapacak bir şey yok. Diyeceğim. Gene eksiye gireceğiz. Allah kahretmesin. Of. Gene eksiye gireceğiz. Abi yapacak bir şey yok. Bu oyunun çok iyi satması lazım. Evet, e, yapay zekaya gerek yok. Diyaloglar, bölüm tasarımı bir tık önemli. Tamam, böyle bir şey olsun. Evet, Hurdalika incelemeleri. Abi sekiz üzeri vermeniz lazım. Şu anda şirketin böyle gırtlağına hançer dayandı. Şirketi şu anda kalkındırmanın tek yolu sekiz üzeri bir oyun. sekiz, sekiz, tamam, tamam hadi yedi, tamam, buna da okeyim, sıkıntı yok. Keşke yapmasaydın ama. sekiz, tamam abi. Çok güzel. Müzik ve gündelik harika bir kombinasyon. Tamam abi, şirketi kurtarıyoruz. Şirketi kurtardık sayılır. Hadi bakalım. Abi son dokuz yüz elli sekiz, tamam. Ve tek haftadan on beş bine yakın sattı. Çok güzel abi. Çok güzel ve derecelerdeyiz. Evet, pazarlamanın da kilidi açıldı. Çok güzel. Tamam. Kurtardık abi. Ama bu bize çok kötü yansıyacak. Evet, araştırma. Pazarlama. Pazarlamaya şu anlık bir ihtiyacımız yok abi. Pazarlama yapacak paramız yok çünkü. Yeni konu araştıralım. Felaket. Evet, bir kıyamet oyunu yapabiliriz. Mesela Fallout gibi bir shelter temalı bir oyun yapabiliriz. iki yüz bin barajının üzerine çıktık. Çok güzel. yirmi sekizinci derecedeyiz ve beşinci haftasında çok güzel. altıncı hafta biraz düştük ama sıkıntı yok. Hemen o zaman yeni bir oyun koymamız lazım ortaya. Bence abi felakette strateji fena bir fikir değil. Tamam mı? Stratejinin de en iyi gittiği yerlerden bir tanesi abi P C. Sadece şunu öğrendik. P C gündelik oyunlar için bir yer değilmiş.
Bence güzel bir kıyamet oyunu teması. Hani biliyorsunuz her zaman zaten öyle filmlerde, e, değişik böyle şeytan şafağı dedikleri bir hava olur ya. Bunu evet, bir kıyamet strateji oyunu. Oynanış, hikaye, görevler, motor. Bence burada, e, motoru koyup oynanışı bir tık kısabiliriz abi. Hikaye görev az olsa da olur diye düşünüyorum. Evet, yapay zeka burada önemli abi. Yapay zekayı koy, bölüm, bölüm tasarımına gerek yok. Diyalogları yarıya getir ve yapay zekayı fulle. Eğer bir milyondan fazla nakde sahipseniz sonraki bölüme devam edebilirsiniz. Ama ne yazık ki bir milyonumuz yok. Evet. Keşke bir milyonumuz olsaydı da şeye taşınsaydık. Yeni açılan piyasaya taşınsaydık. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Hurdalika pazardan çekildi ve abi iki yüz yetmiş dokuz bin kazandırıp bizim hayatımızı kurtardı. Yani Hurdalika'ya ne kadar teşekkür etsek azdır abi ya. Hurdalika adamın dibi, yemin ediyorum Hurdalika candır. Evet, yeni oyunumuz on sekiz on sekiz. Çok dengeli bir oyun oldu. Yani ben bu oyunun tutacağına inanıyorum abi. Teknoloji, tasarım dengesi mükemmel. Hemen daha iyi kullanıcı deneyimi. Abi kırk binmiş, biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Şeytan Şafağı'nın incelemeleri geldi. on mu? on mu? on mu? Hadi bakayım oğlum. Bu şirketin bu saatten sonra sırtı yere gelmez oğlum. Bizi yıkacak adam, bizi yıkacak şirket daha kurulmadı kardeşim. Abi dokuz yetmiş beş, dokuz yirmi beş pardon. Jillop gibi. Hadi bakayım. Oğlum bu şirketin artık sırtı yere gelmez. Hadi bakayım. Tamam abi tamam, bu şirketin artık sırtı yere gelmez. Yeni ofis. Taşın. <laughs> İflas edeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok oğlum. Artık daha büyük bir ofisimiz olduğuna göre personel daha alabilir ve daha iyi oyunlar yapmak için dünya çapında bir geliştirici ekibi kurabiliriz. Evet. Bütün Nijerya'yı buraya dolduracağım. Evet, Şeytan Şafağı sürpriz bir başarı yakaladı. Abi zaten bakın, Şeytan Şafağı'nın başarısız olma ihtimali yoktu yani. O bizim son kurşunumuzdu, tamam mı? Hep zaten hayatta böyledir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ne kadar böyle köşeye sıkışırsanız, ne kadar böyle zorlanırsanız orada bir yerde, e, kurtuluyorsunuz abi yani. Orada bir şeyler oluyor. İşiniz mi rast gidiyor diyeyim artık. Ya da başka bir seçeneğiniz olmadığı için artık o mücadele ruhunu mu benimsiyorsunuz bilmiyorum ama hayatın her alanında böyle abi. Pat diye olmaya başlıyor sonra. Çok değişik bir olay ya. Ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi bütçemiz çok fazla yok. Bu yüzden abi, e, bütçeyi nereden ayarlıyoruz? Ha, sağ üstte. yirmi binlik bütçe yeterli olacaktır. E, karışık algoritma bu teknoloji anlamına geliyor. Oyun demosu, bu da teknoloji. Fragman tasarım. Evet. Abi o zaman biz hangisini yapsak ya? Oyun demosu. Abi demo üzerine gidelim.
Demo üzerine gidelim. Bence oyunların demosunu yapmak daha hızlı olursa işimize mi yarar? Yok abi. Karışık algoritma ama yok. O da bizi çok zorlar. Oyun demosu. Oyun demosu. Ve bu sırada sen de boş durmuyorsun. Sen de hemen bir oyun raporu oluşturacaksın. Gel bakayım buraya. Hemen bir oyun raporu oluştur. Şeytan Şafağı'nın oyun raporu. Evet. Aylık on altı bin maaş beklentisi var. Seviye iki deneyimi mevcut. Hızı iki yüz yirmi dört ve araştırması yüz yetmiş altı. Sebastian Elliott. Tasarım yüz altmış sekiz, teknoloji iki yüz otuz bir. Yani yirmi bir bin istiyor ama bence on altı bine bunu vermek mi daha iyi? Teknoloji yüz elli üç, tasarım iki yüz kırk altı. Yani abi bence, e, Jake'in avantajları daha fazla. Hız ve araştırma konusunda biraz yavaş ama sıkıntı yok. O zaman içerisinde kendisi tecrübe edinir. Evet, artık orta büyüklükte oyunlar yapabiliyoruz. Çok güzel. Hoş geldin ahbap. Sana bir hemen bir eğitim verelim. Hoş geldin eğitimi. Teknolojisi üç yüz kırk sekiz ve üç yüz yirmi üç. on altı bin istiyor, on sekiz bin istiyor. Abi on altı bin isteyenin araştırması bir tık düşük ama hızı daha yüksek abi. Bizim için hız da önemli. Ben John Holland'ı alıyorum abi. Evet, ismi John Holland ama kendisi bir hanımefendi. Şaş, yani şey yapmayın. Garipsemeyin. Ee, evet, boş verin. Commodore daha iyi fiyatlı bir alternatif sunamadı ve G altmış dört üretimini durdurmak zorunda kaldı. Platform önümüzdeki yılın başlarında emekli olacak. Kardeşim, mouse'u sola koyarsan, disket okuyucuyu da sağa koyarsan tabi batarsın ya. Bu çok normal. Yani şurada disket okuyucu var, burada mouse var abi. Saçmalığa bak. Çok absürt. Yayıncılık sözleşmesi. Abi bu çok iyi bir şey. Bu çok iyi bir şey. Tamam, kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Hatta hemen abi dağıtımcı, dağıtımcı sözleşmesi yapalım abi hemen. Ee, herhangi bir konuyla macera. Orta büyüklükte ve minimum altı skor istiyor. Tamam. Ee, felaket macera tutmaz. Geç. Vahşi batı herhangi bir tür. Abi bunu kabul ediyorum. Telif hakkı yüzde sekiz. Yani biz bu oyunun, e, yüzde sekizine mi sahip oluyoruz? Yok. Telif hakkı onlarda mı oluyordu? Nasıl oluyordu o ya? Neyse boş verin. Çok bir önemi yok. Bunların olayı size hayran kazandırıyor. Bir yüz bin hayran olana kadar bunları yapıyorsunuz abi. Sonra kendi oyunlarınıza devam ediyorsunuz. Ee, rol yapmaya uygun bilgisayar olsun. Tamam mı? Orta büyüklükte gençlere hitap etsin. Tamam mı? Hatta herkes olsun. Oyun motorumuz harikalar motoru. Bu da o zaman Mavi Batı Kefaret. Evet. Bir önceki oyunumuzdaki ana karakterimiz işlediği suçlardan dolayı tutuklanmıştı ve kefaret ödemesi gerekiyordu gibi gibi. Çok güzel. Hikaye ve görevleri fulle, motoru kıs, oynanışı ortada tut. Hikaye ve görevler tasarımdır. Tasarımı en iyi olan ben olduğum için burayı ben alıyorum.
Şöyle hatta bir tık da dengeleyelim. yüzde elli tamamdır. Ee, oynanış da teknik istiyor. Tekniğimiz de en iyi burada sensin ama seni burada yormayacağım. Tamam mı? Motor da tasa teknik istiyor. Tamam, sen motoru komple aldın. Çok güzel. yüzde elli yüzde elli. Çok güzel. Çok fazla yorulmamıza gerek görmüyorum ben. Yorulmayalım abi. Rol yapma oyununda ne önemliydi abi? Yapay zeka evet önemliydi ama bölüm tasarımı da onun kadar önemliydi. Hatta bölüm tasarımı daha önemliydi diye hatırlıyorum. Evet, yapay abi diyalogları fullesek mi fullesek mi? Diyaloğa gerek yok. Diyaloğa gerek yok. Hayır. Bölüm tasarımı önemli. Yapay zeka önemli. Diğer son aşama zaten teknik. Teknoloji olduğu için öyle olacak. Evet, banka parayı kesmiş. Güzel. Dünya tasarımı çok önemli. Bizim burada yapacak bir şeyimiz yok abi. Hemen bitirelim bakalım. on dört hatamız var. Çok güzel. Tasarım teknoloji gene dengeli. Son dört yüz bin paramız var oğlum. Bu oyun şu anda abi en az yedi sekiz ortalama almak zorunda. Şuradan e, dur bir dakika. Sen oyun geçmişi değil abi. Heh, oyun raporu oluştur. Mavi Batı kefaret. Tamam. Hadi abi. Hadi abi. Kurtuluyor muyuz, batıyor muyuz? altı geldi, çok güzel. Kurtuluyor muyuz, batıyor muyuz? yedi geldi, çok güzel. Aslında güzel değil. Az ama yapacak bir şey yok abi. Şu anda dördün üzeri olsun yeterli. yedi. Tamamdır abi. altı yetmiş beş ortalamayla kurtardık. Çok güzel. Dehşet bir satış oranı var. İnanılmaz bir satış oranı. İlk yirmi ikideyiz. Çok güzel. O zaman sen e, eğitim alma. Şimdilik eğitimin sırası değil. Sen bir araştırma yap, tamam mı? Ne üzerine yapacaksın hatta ona bakalım. Yeni bir konu araştıralım. Abi avcılık üzerine bir rol yapma oyunu güzel gider. İş üzerine de bir simülasyon oyunu çok güzel gider. Bunları bir kullanalım. Öde lan, öde öde öde. Evet, tekrardan bir milyon bandındayız. Abi ucuz kurtulduk. Evet, yayıncılarda da spor ve macera diyor. Abi sporla macera yan yana gitmez. Bunu bir geç. Vahşi batı herhangi bir tür. Bunu gene yapabiliriz ama arda arda yaptığımız için sıkıntı olur. Tabii hepsi değişti. Hepsi değişince biz de kaldık böyle. Aferin. Hiçbirinin de lisansı yok elimizde, iyi mi? Tamam lan, yapmıyoruz hani. Yapmıyoruz lan bu oyunları. Ödedim, aldım lisansı. Herkese hitap ediyor. Müzik. Ee, müzik gündelik çok güzel bir komboydu. Tamam mı? Oyun motoru bu. Orta. Bunun da adı ne olsun biliyor musun? Ee, Bakırika. Evet. Önceki Teneke Rika mıydı? Öyle bir şeydi. Hurdarika. Hurdalika. Bu seferki de Bakırlika. Bakırika.
Çok yaratıcı isimler. Ne? Hikaye ve görev önemli değil. Oynanışı fulle, motor da önemli. Böyle yapacağız. Oynanış önemli olduğu için oynanış tekniktir. En iyi tekniği olan John. John bunu devralacak. yüzde onluk bir yer kaldı hikaye ve görev. Bunu da e, ben alayım. Evet, bende kalsın. Anlaşalım abi. Ee, okuyucularımıza şu oyun yapımında nasıl kararlar aldığını ve gelişim hakkında neleri ön planda tuttuğunu öğrenmek istiyoruz. Müzik gündelik oyununun, bu tarz bir oyunun içinde hangi alanlara odaklanıyorsunuz? Abi, müzik ve gündelik oyunda yapay zeka değil ama yapay zeka ne ya? Bilmiyorum diyeyim mi abi? Bilmiyorum. <laughs> Hayır abi, şimdi bilmiyorum dersek şirket rezil olur. Bilmiyorum olmaz. Ee, grafik temelli çalışıyoruz diyelim. Ege oyun için özel bir öneme sahip olduğunu söyledik ve görünüşe göre diğer endüstri uzmanı bize katılıyor. Tamam. Ee, doğru demişim. Doğru demişim. Grafik deyip doğru demişim. Güzel. Yapay zeka en iyi teknikte, yani bende. Diyaloglar da yani bir tık zorlayacağız onu. Yapacak bir şey yok abi. Evet, Jake tasarımı aldı. Tamam. Çok dengeli. Müthiş denge. Ama diğer el J iki koymayacağım abi. O yüzden sıkıntı yok. Evet. Ee, kefaret oyunu yüz bir milyon beş yüz bin satmış ve bir milyon üç yüz bin kazandırmış. Yani oyun seksen kuruş yetmiş kuruş gibi bir şeymiş herhalde. Oha abi. Resmen beleş fiyata gitmiş yani. Ama tabii arada telif hakkı falan komisyon farkı da var. Yoksa biz garanti üç dört milyon kazanırdık oyundan. Çünkü tam istediğim ara ayarı veremedim. Bugün Vena tarafından yapılan oyun platformu Vena Oasis satıldı. Satışa sunulmuş. Güzel, çok güzel. Ee, teknoloji bazlı bir oyun oldu. Tasarımı çok iyi değil ama sıkıntı yok. Zaten gündelik bir oyun ve taşınabilir bir platformda. Daha iyi diyalogları araştırabiliyoruz. Tamam, e, sen o zaman bize daha iyi diyalogları araştır. Sen bize e, oyun raporu oluştur ve sen de bize gene aynı şekilde ne araştırması yap? Açık dünya araştırması yap sen de bize. Evet, Bakırika'nın incelemeleri geldi. Bakalım, umarım sekiz üzeridir. Tamam, pekala. Pek istediğimiz bantta değil. Ama bizim de hatalarımız oldu. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. altı, daha da düşürmeyelim isterseniz. Daha da düşürecek bir şey yok çünkü. sekiz, tamam. Ortalaması yedi. Ortalaması yedi. Yani tam istediğimiz nitelikte gayet güzel bir oyun. Bakırika için yaptığımız yayın öncesi analiz şöyledir. Ses bu oyun için çok önemli. Allah Allah. Acaba niye? <laughs> Müzik oyunu çünkü. Tabii ses önemli. Evet, siz yavaştan bir yoruluyorsunuz ama yok, hayır. Sizi henüz... Eh, hayır.
Olmaz olmaz. Hemen bir yeni bir yayıncı teklifine bakalım. Abi hep de aynı konsola vermeyin ya. Olmaz abi, bu konsollar bizim ihtiyacımızı karşılamamakta. Mm-mm. Hayatta olmaz. Ne yapsak ya? Yeni bir oyun motoru mu yapsak abi? Evet, yeni oyun motorunu çıkartıyoruz abi. Aynen öyle. Daha iyi kullanıcı deneyimi. iki yüz otuz bin maliyeti var. Tamamdır. Çok güzel. Ee, bu seferkinin adı da Mavi Başak. Ha yok, bir dakika. Harikalar üzerinden gidiyorduk değil mi? O zaman bu da muhteşem motor. Evet, bir önceki harikaydı. Bu da muhteşem. Oyun motoru tamamlandı. Evet derken bu elemanlar bir yoruldu. Bunları bir tatile yolla. Bunlar iki oyun yapınca yamuluyorlar ya. <laughs> Evet ve Bakırika pazardan kalktı ve gene bir milyon iki yüz bin paramız var. Evet, geri döndüğünüze göre hemen oyun yapmaya devam edelim. Ya da strateji mi yapsak? Yok abi, simülasyon iyidir. İş kurma simülasyonu. Evet, iş kurma simülasyonu. Abi herkes olsun çünkü şimdi simülasyon gençlere, iş kurma sistemi yetişkinlere ait olduğu için hiç uğraşılamaz. Bunun adı da abi Holding bebesi Muro. Hadi bakayım. Evet, holding bebesi Muro. Muro babasından holdingi devraldı ve kafasına göre iş yapıyordu falan gibisinden böyle değişik bir hikayesi olsun. Daha iyi kullanıcı deneyimi, oynanış ön plandaysa oynanış neye girerdi abi? Tekniğe girerdi. O yüzden ben devraldım. Diyaloglar, bölüm düzenlemesi. Ee, burada simülasyon olduğu için abi yapay zeka bir tık daha önemli. Bölüm tasarımını kısabiliriz. Diyaloglar da önemli aslında ama bir dakika bakacağız. Şimdi düşünelim abi. Yapay zeka o kadar önemli değil. Yapay zekayı kapat. Diyaloglar önemli. Bölüm tasarımı temel etmenimiz. O zaman seni şöyle tamam böyle yaptığımızda bölüm tasarımı tasarım ister. Bu yüzden Jake burayı alacak. Diyaloglar da tasarım istediği için Jake burayı alacak ve yapay zekada John Holland'da kalacak. Tamam. Mantıklı. altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Evet. otuz üçe otuz üç dengeyi gene güzel koruduk. Bence bu oyun gayet güzel olacak. Tamamdır. Yeni araştırma, basit ara sahneler, üç D grafik falan filan. O zaman sen hemen bir araştırma yapıyorsun. Bize üç D grafiği gösteriyorsun. Artık iki D grafik yok abi. Hayır, iki D grafik devri bitti. Basit ara sahneler üzerine sen de bize, e, ne yapıyorsun? Bir tane oyun raporu. İşte bakın ne kadar fark ediyor değil mi? Diğer oyun firmasına yapıyorsunuz abi. İlk haftadan iki yüz bin satış yapıyor. Bizde elli altmış bin yapıyor işte. Ama şöyle bir gerçek var. Bu daha çok kazandırıyor. <laughs> Bu daha çok kazandırıyor. Evet. İşte bu yüzden abi hayran sayısını yüz bine iki yüz bine çekmemiz lazım ki yaptıklarımız bir işe yarasın. Evet, araştırmalarda ne var? Pazarlama, grafikler. Tamam abi, o zaman e, yeni bir oyun motoru yapabiliriz. Ama artık o da diğer videonun konusu arkadaşlar, ne yapalım?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yaptığımız oyun motorunu denedik. Hatta üzerine bir tane daha oyun motoru yaptık ve önümüzdeki bölümde bir tane daha oyun motoru yapacağız. Şirketimiz batma evresindeydi. Şirketimizi batma evresinden de kurtardık. Yani anlayacağınız artık işler gayet tıkırında gitmeye başladı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyunla kalın efendim.